Merhaba herkese, iyi haftalar, iyi pazarlar. Akbank günlük grafik. Şimdi e, Akbank zannederim, yani çok hesaplamadım ama garanti Mart dibinde altı doksan civarındaydı. yedi lira deyin. E, bugün dokuz buçuk lira. yedi lirada iki buçuk lira vermiş. Ne yapar? Aşağı yukarı yüzde otuz olsa yedi buçuk yapar. Yani bir yüzde yirmi yedi yirmi sekiz verdi herhalde. Mart dibinden sayıyorum yani, bu en son geldikleri noktadan saymıyorum. Şimdi Akbank oradan beri vere vere yani bir lira otuz kuruş verdi. beş liraydı işte. altı otuzda kapadı. Ya Akbank sanki bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Oturup ince hesaplamadım ama diğerlerinden biraz daha az verdi. Bir saniye şurada bir kıyaslaya bakalım bakalım bu garantinin son kalktıkları yere bakalım. Garanti altı elli desteğinden diyelim, altı elliden dokuz elliye üç lira. E, Akbank dört yetmiş beşten altı otuz bire dört yetmiş beş, beş yetmiş beş, bir lira elli beş kuruş vermiş. E, baktığınız zaman o da bir buçuk lira değil, yüzde otuz vermiş tam Akbank. Garanti altı elli dokuz dedik. E, dokuz elli üç bugünkü fiyatı elli üç, üç lira yapar. yüzde elliye yakın ya, onun yüzde kırk beş falan şeyin, e, garantinin. Akbank'ın ne dedik? bir buçuk lira. yüzde otuz falan. Evet, Akbank'a biraz daha az bir e, şey oldu. Biraz daha az primlendi Akbank burada. E, nedenini bilmiyorum. Yani yabancı takasının şuyunu buyunu incelemedim, onu söyleyeyim. Şunu da bir kaldıralım. Yani burada gerçi şey var. E, banka dediğiniz zaman e, burada garanti biraz daha amiral gemisi oluyor e, bu bankaların. Şimdi gelinen noktada e, pozitifliğini koruyor. Akbank'ta, Garanti'de zaten bütün bankalar bu pozitifliği koruyor. Düzeltiyorlar. Biraz bir heyecanları geçiyor. Tekrar yukarı doğru hareket ediyorlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Sonra teknik analiz kolay. Ona bakarız. E, bunu BIST yüz videosunda anlattım aslında. Bildiğiniz gibi bu faiz meselesi, yani yeni ekonomi yönetimi geldiği zaman e, yabancı yatırımcı bir iştahlandı, heyecanlandı, bir şans vermek istedi. Onlar da işte bir sadeleştirme yaptılar. Boşa çıkarmadılar bu hareketi. yüzde on beş faiz yapıp, aslında faizde bir arttırma olmaz. Zaten on dört yetmiş de burada. Ağırlıklı ortalama fonlama faizi. on beş yaptılar ama sadeleştirme oldu. Yani oradan alırsan şu, buradan verirsen bu hikayesini ortadan kaldırdılar. Dolayısıyla piyasanın da hoşuna gitti. Bu olumlu pozitif fiyatlamaya devam etti.
E, şimdi şunu söyleyeyim. E, enflasyon beklenenden fazla geldi. E, yıllık enflasyonda tabii Aralık ayı bitince belli olacak. E, ve bu yani şu andaki enflasyon oranı on dört kırk mıydı? Tam şimdi hatırlayamadım. Öyle bir şeydi galiba yıllık. E, faiz on beş. E, dolayısıyla artık yavaş yavaş e, piyasalar bir faiz şeyine girecek beklentisine. Hatta girdi. Girecek verecek değil, girdi. Yani artık ufak ufak dilleniyor. Yani işte yabancı yatırım şirketleri şu kadar faiz arttırmalı, bu kadar bilmem ne yapmalı demeye başladılar. E, dolayısıyla ayın yirmi dördünde P P K toplantısı var. E, bankacılık hisseniz varsa eğer, ki bu videoyu izliyorsanız vardır. O toplantı önemli arkadaşlar. Orada yani eğer e, iş eskisi gibi yine bir faiz kavgasına girerse e, bankalar biraz tehlikeli olabilir. Onu bir hatırlatayım. Ama tabii pozitif e, bu güven duygusuyla beraber yeni yönetime pozitif kararlar alırsa piyasanın hoşuna gidilecek. E, sıkılaşma yani burada alınacak karar. Sıkılaşma kararları alınır. E, bir miktar faiz verilirse tekrar yukarı hareketler başlayabilir. Yani bunu bir takip edin. Sizin için majör. Bu yatay bir alan. Yani Akbank, sadece Akbank değil, bütün bankalar bir yataya sardılar. Burada altı liranın altına gidiş olmuyor. Ee, yani yirmi gün delinebiliyor. Onun için altı liraya alıyorum ortalama yerine. Ee, yukarıda da altı lira elli iki kuruş civarına alabilirsiniz. Diğerlerinde e, bu bir iki tane fitil var. Onları da bir boğa tuzağı olarak görüyorum burada. Majör olarak e, bu yatay alanın içinde kaldı. Şimdi ne tarafa kırarsa yani altı, e, altı elli muhtemelen bu kanalın yatay alanının kırılımında yedi lira yukarı, beş buçuk lira aşağı hareketler görülebilir. Zaten orası da bir destek seviyesi beş buçuk civarı. yedi lirada yukarıda şey derinlik gereği, yani derinliklerde genelde kırıldığı zaman paralel alan derinliklerinde bir o kadar yukarı doğru hareketler beklenir. O da dediğim gibi yedi liraya denk gelir. Tabi geçebilir de, onu söyleyeyim. Yani bilemiyorum, sadece şey olarak teknik anlamda söylüyorum. Onun dışında e, yani trade ediliyor. altı lirada alınıyor. Şu anda altı ellide satılıyor. Tabi ne zamana kadar? Bu anlattığım faktörler belki P P K toplantısına kadar da sürebilir. E, veya bir olumlu haber hissiyatı olursa bu alandan çıkılabilir de. Eğer yukarı doğru akım devam ederse, yani burada e, sekiz gün üsteli bankalarda anahtar konumunda, sekiz günün üstünde oldukları zaman şuradaki gibi, yani sıkışmıştı burada sekizin üstünde. Ee, yani sekiz gün desteklerini aldığı zaman sorun olmuyor. Ee, kırdıkları zaman da yirmi güne hareket ediyorlar. Yani her zaman tam o kadar ederler etmezler. Bakın bunların garantisi yok, anlattıklarımı onu söyleyeyim. Ama sekiz üsteline koyun grafiğinize. Yani nerede kırılırsa orada yirmi kapanış itibariyle tabii söylüyorum ama e, orada yirmi güne doğru hareketler görebilirsiniz. Bunun dışında söylenecek bir şey e, yok. Yani burada R S I hafif yukarı, M A C D'de yatay bir görünüm veriyor. R S I daha hafif yukarı tam kesmemiş de işte bir puan kesmiş. Yani momentum biraz sıkıntılı. Eğer e, iyice Tabii ağzını açarsa, yani bir yeşil mum daha olursa yüzde bir buçuk iki, e, o zaman yukarı yön kesecek ve yukarı hareketlerde e, altı elli civarına e, dikkat edin. Yani altı ellinin üstüne kapanışlar gelmiyorsa tekrar bir düzeltmeyle aşağı yönlü e, ya da kanalın altına veya altına olmasa bile <clears throat> en azından altı yirmilere doğru hareketler görülebilir. E, bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar.